Sabaha kadar uyuyoruz. Millete iş oluyorsun değil mi? Abi bu ne pisliktir böyle ya. Her gün her gün her gün. Şey. Aa, mahsur kaldım. Koymak. Koymak. Hoppa. Koymak. Monitör bir klavye sipariş edelim. Yapacak bir şey yok. Gelmiyor yani. Oo, zama zor. Klavye. Standart aydınlatma klavye. Al abi. Monitör. Monitör. Arkadaşlar batıyoruz herhalde. bin iki yüz dolar aldım. Yapacak dört yüz dolar kaldı. Fatura geldi mi sıçtık. Abi parayı öde, vururum ağzına. kırk iki dolar. Koymak. Koymak. Heh. Abi internet kafe. Hmm, internet kafe. Kaç derece içerisi? otuz bir derece. Çok sıcak abi. İnsanlar laflanıyor. Portföy. sıfır virgül sıfır kırk iki. Sat. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bana git şuradan bir B T C. Bak şurada B T C. Sağa dönünce B T C'ci çocuk var. Oradan bana bir şey dızla da getir la. Hadi koçum. Sana bak yemek vereceğim. Üret ne olur. Abi patlayacağız herhalde ya. Ya senin şerefsiz adi pislik çocuk. Çık lan. Ananı satayım, ortalığın içine ettik. Koymak. Ortalığı dağıttık adamı döveceğiz diye. Yoksa para kazanılmaz oğlum. kırk dolar elli dolar yani iki tane P C var. Allah için bir P C'nin fiyatı beş bin dolar lan. beş bin dolara P C mi olur? Kaç dolardı ya şu B T şeysi? Arkadaşlar fatura gelirse patlarız şu anda. altı yüz seksen dolar diyor. Ya dayı bak. Porno yok ya. Sapık mısın ya? Adi köpeğe bak ya. Bilgisayarı hep dağıttık ya. Bunu başka türlü kaldıramıyoruz mu oğlum? Her seferinde bilgisayarımı toplayacağız böyle. Koymak. Altından sandalyeyi alınca oluyor mu? Ha. Öyle yapalım o zaman. Abicim hoş geldin. Hoş geldin. Evet. Evet. Mario oynamak için dünyadaki en iyi bilgisayara hoş geldin. İnternet kafe, internet kafe. Sen de gel abicim. Gel abicim. Ağzın niye yamuldu ya? Çikolata istiyorsun da çikolata yok mekanda. Ne yapıyorsun? Mortal Kombat oynuyorsun. Oyna bakalım.
Abicim e, çikolata yok çikolata. Çikolata nasıl alınıyor bilmiyorum. Geliştireceğiz kendimizi. Şimdilik bu kadar. Ne oynadın be dayı? beş bin dolar vereceksin herhalde. Çok seri bir bilgisayara daha ihtiyacımız var. yüz yetmiş üç dolar. Gel abi gel gel gel. İnternet kafe. Abla sen de gel, sen de gel, sen de gel. Sen de olur abla. Ne yapıyorsun? Aferin. Abi niye sinirlisin şu anda? Niye? Alo. Nesi var, mis gibi kafe işte. Bu yer biraz sıcak. Bunlar yeniler değil mi? Bu yer biraz sıcak. Terlemeye mi başladın? Abi sıcak iyidir ya şimdi. Ne yapıyorsun? Tamam. Klimalar şimdi çok pahalıdır ya. Vantilatör mü alsak bir tane? Vantilatör iş yapıyor mu? Zama zor. Afiş. Monitör. Fare. Kulaklık. Oyun. Vantilatör. Ağzına yandımın çocuğu. Bir saattir oynuyor memur bey. Ne yapayım? Dövmeyeyim de ne yapayım? Bak bu da çalmaya geliyor. Bir şey yok. Ne dınt? Gitti işte. Tamam. Hiçbir kripto kaybetmemişim. Ee. Bir saattir oynuyor şerefsiz kaçtı. Holmes. Birader sen geliyorsun akşamları giriyorsun burayı pisletiyorsun değil mi? Ulan ben sana bak anlaşalım. Günlük on dolar vereyim. Bir tane de hamburger. Sen burayı koru. Aferin. Seri yürü. Boşalt burayı. Gel gel. Abim bak yeni bilgisayarımız var burada. Gel yeni bilgisayarımız var abi. Aynen. Aynen. Car Simulator. Ablacım, ablacım. İnternet kafe ile işin olur mu? Buyur. İnternet kafe, internet kafe. Holmes sen gelme. Şimdi değil. İki tane şey almamız yok mu? Masaüstü bilgisayarın sağına koy. Halledeceğim. Polis astır. Kapattım. Evet polis bey. Basket. Ee. He, yemek yok ama. Abi abi bak sen seviyorsun internet kafeye gel gel. Gel paşam benim. Gel. O tarafa değil lan, bu tarafa gideceksin. Sen mi geliyorsun ablacığım? Gel gel buyur gel. Buyur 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 buyur. Son kalite oyunlarımız. Muhteşem sandalyelerimiz. Ayıp değil mi abla? Ha? Ayıp değil mi? Terbiyesiz. Ay. Koymak.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa! Bir kere tıklamıştım. Abi bir kere tıklamıştım. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. İllegal Emre. Koymak. Koymak. üç altmış dokuz. Güzel güzel hızlı üretiyoruz artık. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Kendimizi döndürmeye başlayacağız. B T C. Şimdi sıcaklık ölçer. otuz bir derece. E her yer anam. Her yer otuz bir derece abi. Ya bak pislik herif. Çık. Ne oluyor lan? Koymak. Tamam. Utanmıyor musun lan kendinden? Git evinde izle. Pis herif. Aldım sopamı, öde parayı. Ha. Tamam. Tamam, daha müşteri gelmeyecek. Uyumaya gidiyoruz. Çok iyi. Biz bu işi kıvırdık. Yat uyu. Sabaha kadar uyuyorum. Hemen bir yemek. Aç ayı oynamaz. Bakalım ne var? Kulaklık. Aa, benim bilgisayarlarda kulaklık yok abi. Sessiz oyun mu oynuyorlar? Vallahi sessiz oyun oynuyor adamlar. Nasıl oluyor o iş acaba? Üretiyorsunuz mu lan?
Ben kulaklık al. Neyse, sessiz messiz oynuyorlar sonuçta değil mi? Karıştırmaya gerek yok. Niye? Bugün Holmes'te Holmes'te Homeless'la konuştuk. E, sağ olsun pisletmemiş ortalığı bugün. Come on. Ne yapıyor? Abi bak, terbiyesizlik yapma. Çık dışarı. Parayı da öde. Koymak. Abi enerji içeceğimiz yok ki. Ne oynuyorsun sen? Ben böyle bir oyun almadım ya. Niye üzgün gibisin ki ana? Dur bakayım ne vardı bugün pazarda? Kulaklık vardı. P C var. Bak pisliklik yapma sakın. Ha. Aynen abi, oyna tıkı tık tıkı tık. Alayım paramı. Fatura, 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 fatura. Faturalar. Hii. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Ya bak parayı ödemeden gitme ya abi. Kim ödemedi? Hanginiz ödemedi? Sen mi ödemedin? Alayım o parayı. Durun, faturaları ödemedik, patlayacağız. Diyor ki üç günde ödemen gerek diyor. Aa, ödedik. Öde. Öde. Hepsini ödeyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. İnanılmaz. Bütün para gitti. Ya salak mısın oğlum sen? Gerizekalı. Adamın elinden mouse mu çalıyorsun? Aptal çocuk. Senin yüzünden dağıttık ortalığı ya. İki gün dövmedim. Ne yapıyorsun abi? Ya şu Bitcoin'i dönüştürmemiz gerek herhalde ya. Burada bir sıkıntı var. Sürekli düşüşte çünkü Bitcoin. sıfır seksen beş var. Ben şimdi bakın bu Litecoin'lerden falan alsam bunlar tekrar yükselişe geçer mi?
Dur. Kesin pislik bir şey yapıyor birisi. Bakayım. Ne yapıyorsun? Kedili video mu izliyorsun? Ha yok. Güzel. Aynen polis bey ya. Ortalık rezillik yani. Böyle bir şey olamaz. Terbiyesizler. Ne kadarmış? bin üç yüz. Defol. Ya bak adama çok sinirlendim şu anda. Gel lan buraya. Sen bir de surat mı yap? Ağzına sıçtım bunu. Ha? Pislik herif. Yanında naçizane bir hanımefendi otururken yaptığın iş mi? İlla sopamızı kullandıracaklar ya. Ne lan senin şeklin? Mor, mosmorsun. Geç otur hadi bak. Hadi bir oyna da bak nasıl yarıyorum kafanı. Ha. Adam ol. Bırak. İki tane bilgisayarla bu kadar oluyor ya. Bitcoin de düşüşte, her türlü zarardayız abi. Anlamadım ki. Bitcoin'den kazanaydık bari. Baksana abi düşüyor hayvan gibi ya. yüz otuz bir Bitcoin'im var, para etmiyor. Yarın. Abla öde. Oha, iki yüz yirmi dolar mı ödedi o? Bana mı öyle geldi? Tabii. Geldi mi kardeşim yüz yetmiş beş dolar he? Geldi mi? Geldi mi lan? Defol. Gelme bir daha da buraya. Ne, ne oynuyorsun bakayım? Takıl bakalım. Polis amca. Biz mesela hiç içeride Bitcoin falan yapmıyoruz. Sana kapı kapalı polis amca. Abi sürekli fatura geliyor ama. Bu ne abi? beş yüz dolar, beş yüz seksen dolarım gidiyor. Ne bu? Abi para, para kazanamıyorum ki. Kazandığım paranın tamamını faturaya veriyorum ben. Ne oynuyorsun abla? Yani terbiyesiz misin abla? Bak müşteri geldi. Defol. Aptal ya. Tamam da denetme yapıp yapmadığını nereden öğreneceğiz polisin? Ben polisten ceza mı yiyorum acaba sürekli beş yüz dolar beş yüz dolar? Olay o mu ki?
Ee, bu adam buradan hiç gitmiyor ki. Polis full time burada abi. Ayrılmıyor ki kapıdan. Ben sürekli fatura ödüyorum deli gibi. Ya bak geliyor geri zekalı. Ben seni şöyle bir öteki dünyaya yollayayım. Devam. Ablacığım hoş geldiniz. Şöyle kapımızı kapatalım. Burası müstehcen bir işletme arkadaşlar. Lütfen. Ay yanlış oldu lan, müstehcen diyorum. Burası muhafazakar bir işletme diyecektim. Yakıştı mı abla? O güzelliğine yakıştı mı? Hı? Yakışmadı değil mi? Alayım o yüz seksen beş doları. Benim acil bir P C daha toplamam gerekiyor. Ya da şu P C'yi almam gerekiyor ama P C'yi alamıyorum çünkü polise fatura ödüyorum. Şuraya böyle bir yirmi tane alsak bundan böyle bir var ya ne para çıkar ha. Abla dövdürtme kendini. Tamam. Saat kaç daha? on dokuz bilmem birkaç. Şimdi sıfır virgül iki yüz on sekiz sat abi. Çıkış. Alacağım ben o bilgisayarı. Hı. Bir tane de masa. Bir masa, bir sandalye. Gir bakayım dayı. Şu sandalye kaç? Al abi. Başlarım lan. Tamam. Ne, ne oynuyorsun? Düzgün şeyler oyna ha. Fere. Masa var mı burada? Yok. Tamam, masayı illa satın alacağız. dört yüz dolar mıydı? Neydi artık, öyle bir şeydi. Hadi abi, hadi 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 hadi. Omnes. Omnes, birilerini bul. Getir abicim. İki tane Bitcoin şeyi almayacaktık abi. Çok para harcadık ona. O bizi batırıyor şu anda. Para ödüyoruz deli gibi. Bak şu anda polis burada abi. Polis her dakika burada zaten.
Dur. üç yüz dolarımız var ya. Batıyoruz. Zama zor. Masa. Ay. Şuydu değil mi? dört yüz altmış dolarlık alıyorduk biz. Tabi. Şunu alacağız. Bak bu ses pis bir ses. Ne, ne oynuyorsun sen? Heh, adam ol. Jennifer. Jennifer sen beni çok seviyorsun belli ya. Sürekli buradasın yani. Jennifer salmadı bir bizi. Saat kaç? yirmi bir on. Bu son müşterimiz. Bundan sonra yatıyoruz. Hadi dayı hadi. Oyna kalk. Çabuk seri hadi. Vereceğin kırk dolar para zaten. Hadi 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 seri. Ya biz bu bilgisayar bin üç yüz verdik de. Bu bilgisayar ne kadar acaba? Dur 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 dur. Ha, yüz kırk dokuz dolar. Kapalı. Ay. Hemen yatıp geliyorum. Bir uyuyalım bakalım.